Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Büyük Türk hamlesi Turan yolu dengeleri alt üst edecek. Değerli izleyenler, Azerbaycan 2020'de 44 gün süren 2. Karabağ Savaşı'nda yıllardır işgal altında olan birçok kentini kurtarmayı başardı. Azerbaycan oldukça hızlı yol aldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da katıldığı bir törenle bölge için son derece önemli olan Zengilan Havalimanı açıldı. Azerbaycan, Zengezur Koridoru için çok önemli olan otoyol çalışmalarının büyük bir bölümünü bitirdi. Horadiz, Cebrail, Zengilan ve Abent arasındaki otoyol artık hizmete girmek için gün sayıyor. Peki Türkiye ile Azerbaycan'ı birbirine bağlayacak Zengezur Koridoru nedir? Gelin birlikte bakalım. Zengezur bir zamanlar Müslüman Türk nüfusunun yaşadığı tarihi Azerbaycan toprağı olsa da 1920'li yıllarda Sovyetler Birliği tarafından Ermenistan'a bağlandı ve bugün de Ermenistan'ın sınırları içinde bulunuyor. Bölgenin ekonomik ve ulaşım bağlantılarında engeller kaldırılacak. Ermenistan, vatandaşların, araçların ve yük araçlarının iki yönde hareketini organize etmek amacıyla Azerbaycan'ın batısındaki bölgelerle Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti arasında ulaşım iletişimini sağlayacak. Zengezur Koridoru'nun hayata geçirilmesiyle birlikte Azerbaycan'la Türkiye arasındaki mesafe de kısalıyor. Azerbaycan'ın başkent Bakü'den Fuzuli ilinin Horadiz kasabasına kadar demiryolu hattı halen işlek durumda. Bu hattın Horadiz'den Ermenistan sınırına kadarki kısmının bazı bölümleri Ermenistan işgali döneminde tahrip edildi. Bazı bölümleri ise yapılan barajın suları altında kaldı. Ermenistan bölgedeki barış arayışlarına katkı sağlamaya karar verilmesi ve bu ulaşım projesine katılması halinde kendi demiryolu hattını Bakü'den Horadiz'e, Horadiz'den Nahçıvan'ın kuzeyine kadar olan bu hatla birleştirebilecek. Böylece Ermenistan, Rusya ve İran'a kesintisiz ulaşım elde edebilecek. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.